Hayvancılık.
Büyükbaş hayvancılık da var, küçükbaş hayvancılık da var.
Pastırma yapılıyor mu sizin köyde?
Bizim köyde pastırma yapılmıyor.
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 Nedir sizin köye has özel böyle ürettiğiniz?
Pancar var, ay çekirdeği var, mısır var.
Hmm.
Ee, sonra elma bahçelerimiz var. Güzel elmalar Yahyalı.
Güzel midir elması?
Abu çok güzel. <laughs> Elmasıyla ünlü Yahyalı. Şelalesiyle ünlü, Sultan Sazlığı'yla ünlü, cennet e, bahçeleri var oralarda. Çok güzel memleketimiz.
Köyünüzün turizm elçisi gibisiniz Menekşe Hanım.
Evet. Memleketimi seviyorum, çok güzel.
Siz ne yapıyorsunuz? Günlük hayatınız nasıl geçiyor? Neler yapıyorsunuz?
Ben ev hanımıyım. Günlük hayatımda bağda, bahçede, tarlada eşime, kardeşime yardımcı oluyorum. Hayvanlarımız vardı. Artık yaşlandık. Yaşlanınca hayvanları sattık, sat, sattık.
Azalttınız mı? Hepsini mi sattınız? Hiç kalmadı mı inek?
Tavuklarımız var.
Kapıda inek yok mu şimdi?
Kedilerimiz var. İnek yok.
İneksiz biraz böyle öksüz gibi olmaz mı?
Hem de nasıl hazır yoğurt yiyemiyoruz, hazır süt içemiyoruz.
Değil mi?
Ayran, yastık, C son kararım eminim.
İlaçların hazırlandığı veya hazır ilaçların satıldığı yer neresidir? A. Kırtasiye. B. Sahaf. C. Kasap. D. Eczane.
D eczane son kararım eminim. Da olur.
Hayırlısı Menekşe Hanım.
Hayırlısı.
Şansınız yanınızda olsun. Devam ediyoruz.
İnşallah edelim.
Sırada üçüncü sorumuz var. yedi bin beş yüz lira değerinde sorumuz geliyor. El kızı hangisi için kullanılan bir ifadedir? A. Hala. B. Gelin. C. Teyze. D. Görümce.
Gelin B son kararım eminim.
Hangisi bir atasözüdür?
D son kararım eminim. Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur.
<laughs> Bakın Mücahit Hacı halasına doğru cevap vermiş.
Teşekkür ederim yeğenime. Daha sonra da ben de teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum Menekşe Hanım. Hayırlı bir yeğen yetiştirmişsiniz. Burada da halasına yardım etti. Doğru cevap verdi. Ve sıra geldi ikinci baraj sorumuza. İlahi Komedya adlı klasik eserin yazarı kimdir?
Bir derdim herhalde.
İsabetli karar aldınız çekilmekle, çünkü Dante olacaktı doğru cevap.
Dante ile ikisinin arasında gittim geldim.
Dante de bir aklınızdan geçti ama işte son anda ne yapacağınız.
Evet.
Çok emin değildiniz siz de.
Sağlık olsun.
Kesinlikle çok iyi bir yarışma çıkardınız bence. Harikaydınız. Gerçekten.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. İyi ki geldiniz, iyi ki tanıdık sizi. Yürekten tebrik ediyorum. otuz bin lirayla uğurluyoruz efendim.
Özgür sağ ol, teşekkür ederim.
Böyle alayım lütfen. Tebrik ederim. Bütün köye selamlar.
Baş üstüne sizi de Yahyalımıza beklerim inşallah.
İnşallah. İnşallah efendim. Buradan.